Rainbow Six Siege'in ilk bölümünden herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Rainbow Six Siege oynayacağız. Umarım videoyu beğenirsiniz. Aşağıdan beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. İlk bölümüne başlayalım. Ben birkaç gün falan oynadım. Oyunu bayağı bir beğendim. Hani grafik konusunda falan olsun, yapay zeka falan olsun.
We will engage in 10
Yani ne güzel oyuna başladığın zaman tanıtımını falan yapıyor.
Report to the SOS base in Heaven.
Online'ını da çekeriz inşallah.
And clear the area of enemy combatants.
Ya geç ablacım buraları, biz oyuna başlayalım. Ya şu grafiklere bir baksanıza ya, vallahi 10 numara 5 yıldız. Ben beğendim bayağı bir bu oyunu. Ya size de oynamanızı tavsiye ederim. Şurada bir arkadaş vardı, onu bir headshot'tan alalım. Olmadı. Of of of. Bak bak nasıl hemen elinde hazır tutuyor flash bombasını ya. Aga yapay zekaları çok güzel ya. Şöyle şurada değil de şurada da bir arkadaş olması lazımdı. Şuraya bir flash bombası gönderelim. Arkadaşın gözleri iptal. <laughs> Şöyle ooo. Buralarda da birkaç adam var. Güzel bir headshot. Oy oy. Şuradaki arkadaşı da bir alalım. Burası boş herhalde. Ya bu oyundaki yapay zeka hastayım ya. Bir de bunu en zorda oynayacaksınız. Yani geçemiyorsunuz yani o şekilde diyeyim. Yapay zekası bayağı bir iyi oyunun. Şimdi bakmayın ben biraz şey oynadığıma, iyi oynadığıma. Aslında hani göründüğü kadar kolay değil mesela ilk oynayacaklar için. Oo. Vay vay vay. Bu bölüm de bitti. Umarım videoyu beğenirsiniz arkadaşlar. 2-3 günde bir bunun serisini atmayı düşünüyorum. İleride de GTA 5 ve Emily Wants to Play Outlast'a çekmeyi düşünüyorum. Beğeniye göre artık. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.